Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Zeliha Saraç. Bugün haftanın ortasına geldik. 21 Eylül Çarşamba'dayız. Burak Karagöz'e döneceğim. Kamp, Karavan ve Tekne Fuarı'nda şu an. Burak, yanında değerli konuklarım var. Biraz fuardan bilgileri ve oranın ekonomisini biraz konuşmak isterim.
Zeliha, teşekkürler. İstanbul bugün keyifli bir fuara ev sahipliği yapıyor. Senin de söylediğin gibi Kamp Karavan ve Tekne Fuarı. İki konuğum var yanımda. Şener Kayacı, Karsiva Karavan kurucusu, aynı zamanda Gökay Arıcı, Panomar'ın kurucusu. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Fuar açıldı sabah.
Evet.
İçeride de birçok tarzda karavan var.
Doğru.
Neler söyleyeceksiniz? Ne beklentiniz nasıl?
Beklentimiz güzel. Zaten revaçta olan bir iş. İnsanların hayallerini süsleyen bir sektör. Şu anda onun da meyvelerini yiyoruz. Güzel bir fuar oluyor şu anda.
Tabii fiyatlar çok önemli. Bu sene fiyatlar nasıl?
Fiyatlar tabii ki enflasyon oranında fiyatlar da artıyor. Ama uygun fiyatlı karavanlar da var. Her türlü segmentte hitap eden karavanlar mevcut.
Şimdi özellikle akaryakıt fiyatlarının artması ve enflasyonun yükselmesiyle beraber karavanlara olan ilgi nasıl oldu?
İlgide azalma tabii ki oldu ama ve lakin insanlar ayak uyduruyor bu duruma. Karavan sevdasından kimse vazgeçmiyor. Tabii ki geçen seneye nazaran bu sene seyahatler daha da kısaldı ama karavancılar ne yapıyor? Artık kısa turlar yapıyor. Uzun turlar değil de küçük küçük turlarla ayı tamamlıyorlar.
Daha yakınlara mı gidiyorlar?
Tabii daha yakınlarda, daha kısa mesafelerde atlama yapıyorlar.
Peki fiyatlar nasıl? Her bütçeye göre karavan var mı?
Her bütçeye uygun karavan var.
Mesela?
Yani 100 bin TL'den başlayıp da 5 milyon TL'ye kadar karavan mevcut.
Ya ben 100 bin TL cebime koyup geldiğim zaman buradan bir tane karavan alıp arabanın arkasına bağlayabiliyor muyum?
Tabii ki bağlayabilirsiniz, evet. O şekilde sizin istediğiniz konfora göre olur veya olmaz, buna bakış açınız. Ama her türlü, her uygun, her bütçeye karavan var.
Peki size tekrar geri döneceğim. Gökay Bey, şimdi siz de teknelerinizle geldiniz.
Merhabalar.
Hatta biraz önce bir tanesini de sattınız.
Evet. Evet.
Ben de şahit oldum.
Evet, ortalama 55 bin euro civarında olan bir tekne satışımız oldu. Getirdiğimiz teknelerin bütçeleri 25 bin euro ile 90 bin euro aralığında değişiyor. Bu bütçelerle ortalama iki çocuklu bir ailenin hafta sonu konaklama da yapabileceği tekne edinmesi çok mümkün.
Biraz indirim yaptınız biraz önce. 1 milyon 50 bin liraya sattınız değil mi?
Yaklaşık olarak evet. Bir 40 bin liraya.